Uğurlu, Abdurrahman Cin, Gözde Belli, Şerif Ahmet Demirci, Şükrü Erdoğan, Şaban Korkmaz, Muharrem Menekşe, Miladin Artan, Sümeyra Küçümek, Süleyman Uslu, Barış Kelleci, Meltem Oktay.
Evet, Bronz Starlarımız, ismini okumadığımız Bronz Star var mı salonda? İsmini okumadıklarımızı sahneye alalım, Bronz Starlarımızı, eğer ismini okumadığımız varsa onları da sahneye alalım. Bir alkışlayalım bu Bronz Starlarımızı.
Evet efendim, tüm Bronz Starlarımızı sertifikalarıyla birlikte sahneye bekliyoruz.
Evet.
Evet efendim, Bronz Starlarımız için sahneye son kez aldık. Artık Bronz Starlarımızdan sonra tekrardan sahneye almayacağız. Ben Bronz Star'dım ama sahneye çıkmadım diyen herkesi sahneye bekliyoruz. Evet efendim, sertifikalarımızla birlikte şöyle hemen fotoğrafımızı çekilelim.
Buyurun Veysel Bey.
Liderlerimizden müsaade istiyoruz.
Ben en iyi liderler grup geldi bana. Böyle ortaya girmek istiyorum.
Tamam, ben de şöyle